Böyle yap.
Bizi bak tamam mı? Buradan çek tamam mı? Böyle.
Oğlum niye o kadar?
İneğe orayı ha bizi çek tamam mı böyle?
Birini mi bağlayacağız?
Şöyle ineğe çek, buzağı çek.
İkisini mi?
Bağla ya, ikisini bağla fark etmez.
La ayrı ayrı bağlasana da.
Ulan sen sen yapan bu işi ya.
Yo emmi çekip alacağız zaten ya.
Ne? Ağzı oluyor işte ya.
Sen tak tak tak.
Oğlum bak erkek tane.
Lan oğlum çift takak lan. Ayrı ayrı taksaydık. Hadi. Çek, çek, çek.
Dur şu ayağı olmadı.
Nasıl? Yavaş.
Tamam mı?
Çok dişiyse bilen zorlama.
Tamam. Ya salaklaşmayın be.
Geri mi gidelim?
Aşağı mıydı lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş.
Çek.
Yavaş yavaş.
Aşağı doğru, aşağı doğru, bu tarafa
Çek çek çek
Yavaş lan yavaş yavaş
doğru.
çek çek.
lan İbrahim ya.
Bu tarafa doğru.
Yavaş oğlum hayvanın götü taş yapıyor baksana.
Atsana emmi, geçsene arkaya sen. A aç ayaklarını sen ar araya gir.
İbrahim yavaş lan.
Osman Kırkçı.
Bu kadar, bu kadar da
Emmi çekmiyor mu ben?
Yavaş kafasını vurma mı?
yaramaz olmasın o inek.
Azıcık da.
Emmi.
Ne?
Geç araya, ayaklarını aç. Şeyi açtır kendini.
Benim araya geçmem abi.
Ha? Açtır. Çek.
Yavaş yavaş yavaş.
Bismillah. Furkan su getir.
Otur çık.
Çek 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 çek.
Yavaş oğlum bak yavaş daha büyük bakın.
Yavaş yavaş. Çek.
Şey yapmayın.
Oğlum çek. Rıza bunalmış, çek, morarmış.
Çek çek. Aşağı doğru şöyle şöyle şu tarafa.
Bunu sulup ne zaman patlamaz.
Şu tarafa şu tarafa.
Şu tarafa çeksek, abi şu tarafa geçsek.
Şu tarafa İbrahim.
Çekemeyiz ki oğlum o takla ya.
İbrahim bu tarafa İbrahim.
İnek döner bu sefer.
Dön dur dur. Çek çek çek. Çek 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 çek.
Su getir Furkan.
Hadi.
Çek çek çek.
Dön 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 dön.
Dar çünkü bu.
Çek çek kapıyı. Çek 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 çek. Çek çek.
Hadi zorla be zıkkım.
Ne yaptı hayvan ya?
Hiçbir şey yapmıyor işte, sıkıntı yok.
Bayıbon.
Çek.
Hadi gelin, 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 gelin.
Çek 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 çek.
Suyu getir suyu.
Gel bakayım buraya.
Dur ben
Gel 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 şuraya.
Çek lan.
Böyle yavaş gidiyoruz abi.
Suyu getir.
Bu ne oğlum? Annem ne yapıyor? Yani
Dur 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 dur.
getireceğiz, su batsın.
Getir ne oldu?
Hortumu çek lan, hortumu çek, hortumu çek.
Lan bir şey olmaz, yok lan, tamam.
Suyu çek yıkarsın çık.
Tamam.
Çık. Çık dur dur.
Tamam emmi. Burnuna falan kaçar. Gel adam tamam.
Artık Yeni buzağı çekilin.
Gel götün gel. Hani çektin mi?
<laughs>
Şuraya tutalım azıcık dur.
Lan kafa kabak gibi lan.
Hayvan şey yapıyor ya.
Erkek mi o?
Oh, bismillah.
He.
Hayvan azıcık kendini toplasa. Gel kalk. Kalk topla.
Ama ben yine ne yaptı be?
Çok tatlı.
Niye ağladı be?
Tosunun aynısı.
Ağlama işte.
Kim ağlıyor?
Babaanne dur göstereceğim.
Şöyle ayak ayaklarını.